Tohumu saç, bitmezse toprak utansın diyor ya Üstad Necip Fazıl Kısakürek. Biz de o saçılan tohumların yeşerdiği, bereket saçtığı Anadolu'nun tam ortasında Yozgat'ta başarı hikayelerini, bizim hikayelerimizi size yansıtmaya, karşınıza getirmeye, o hikayelerin ardındaki gayreti, zorlukları ve sonuca ulaşmada ortaya konulan inancı sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz.
Burası Hamzalı Köyü.
Şimdi neredeyiz? Gördüğünüz gibi yeşillikli, böyle bereketin gerçekten hissedildiği bir alandayız. Masamızda rengarenk kavunu, karpuzu, biberi, salatalığı, domatesi ve her biri de organik ürünlerle donattığımız ve yine hemen arkamızda toprakta toplanmayı bekleyen çeşit çeşit ürünlerin olduğu Şefaatli, Kozaklı yolu üzerinde bulunan hemen 6. kilometrede yanımızdan da tren yolu geçiyor. O bölgedeyiz. O bölgede az sonra burayı tam detaylarıyla konuğumuza da soracağım inşallah. Burada Mehmet Yalçınkaya'nın arazisindeyiz, tarlasındayız, bereketli bahçesindeyiz. Biz aslında yaklaşık 10 gün önce burayı böyle Diyarbakır'a rakip yetişen karpuzlarla tanıttık. Lezzetli domateslerle tanıttık ama bu işi bu kadar basit geçiştirmeyelim istedik. Burada bir hikaye vardı, bir başarı hikayesi vardı. Diyeceksiniz ki bunun neresi hikaye? Eğer Anadolu insanı toprağından göçüyor, sahipsiz bırakıyor, o toprak boynu bükük, bozkır kalıyorsa ve bizler de o süslü, lüks mobilyalardan oluşan evlerimizdeki hayatı hayat zannediyorsak, bu toprakta Diyarbakır'a rakip olan karpuzu üretmek, bu lezzetli kavunu üretmek aslında bir başarı hikayesinin de sonucunu gösteriyor. Biz de burada Mehmet Yalçınkaya ile misafir olalım dedik. Program öncesi kahvaltımızı da yaptık burada. Hakkınızı helal edin. Karşınıza o görüntüyle de çıktık ama canı çeken olursa da buyursun gelsin, öyle değil mi Mehmet Bey?
Aynen öyle. Başım üstünde yeri var her zaman.
Merhabalar diyoruz.
Merhabalar.
Bereketli olsun. Gerçekten bereketli de olmuş bir arazideyiz. İnşallah sonuna kadar böyle geçer. Biz sizi tanıdık, mutlu olduk. Gerçekten hem büyüyen, gelişen, bana göre potansiyeli adından daha büyük olan bir ilçe, Şefaatli.
Evet.
Yozgat'ın aslında ilçe demeyelim. Ben Yozgat'ın 13 ilçesi var merkezde, 14. Tamamını il olarak 14 şehirden oluşan bir şehir Yozgat. O şehirlerden bir tanesi, özelliklerle sahip olan şehirlerden bir tanesi Şefaatli. Biz de burada gerçekten insanlara örnek olacak bir iş yapıyoruz. Programımızın amacı da başarı hikayesiyle birlikte o hikayeden insanlar esinlensin. Bu topraklarda nice Mehmet Beyler, Toprağı işlesin, üretsin istiyoruz. O yüzden sizi tanımaktan da hem heyecan duyuyoruz hem mutlu oluyoruz Mehmet Bey. Önce izleyicilerimize sizi tanıtalım. Mehmet Bey kimdir? Hemen yanımızda bir Hamzalı Köyü var. Tren istasyonu geçiyor. Buradan Kozaklı'ya gidiyoruz. Şefaatli hemen 6 kilometre ötemizde. Önce sizi tanıyalım. Daha sonra da bulunduğumuz bölgeyi bize anlatın lütfen.
Tarık Bey, öncelikle size çok çok teşekkür ederim. Siz burada güzelliği, değerleri, şefaatin ihtiyaçlarını yapma fırsatını bulduğum için siz bana bu fırsatı verdiniz. Ben de size çok çok teşekkür ederim. İsmim Mehmet yalçınkaya. Şefaat'in Hamzalı köyündenim. Tarımla uğraşıyorum çiftçilikle. İlk çiftçiliğe başlamam ben askerden geldikten sonra evin ilk büyüğü olarak amcam vefat ettikten sonra babam yurt dışındaydı. Ben bu işe başladım, daha çok hiçbir şey bilmiyorum. Zamanla böyle pancardı, buğdaydı derken çok zorluklar çektim, çok zararlar çektim, bilmiyorum. Sonradan sebze işine girdim. İlk domates deneyimim hiçbir şey bilmiyorum ya. Kırıkkale'den fide getirdim bağ. Bir arkadaşın Anadolu'yla, bilmiyorum hiçbir şey. Şefaat'te bir esnaf vardı, İstanbul esnafı, Allah razı olsun. Dedi ki ya böyle böyleydi, bizim de bayimizdi, fide de üretiyordu. Öyle mi öyle? Oradan fide getirdim, domates fidesi. O yıl bir domatesim oldu. 2 römork ben böyle kasalarla dolduruyordum. 2 römorku. Ardına da böyle dökme yapıyordum. Öğlen oldu muydu 2'de bitiyordu. Bak hiç abartıyor, 2'de bitiyordu. Şefaattin insan da Allah razı olsun beni hep destekledi. Ondan sonra böyle dediler ne yapalım? Tezgahı açtım buraya, bir domates de olmuyor. Çeşit yap dediler. Hemen fideleye dedim bana gelecek yıl şunu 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 yapın dedim. Bibere girdim, patlıcana girdim, salatalığa girdim. Diğer çeşitler ilk başladığım onlar oldu. Yaptım, tuttu. Ve Şefaatli burada yol üzerinde, bu yol üzerinden giden bütün insanlar da buranın müşterisi oldu. Tadını aldı. Beni destekledi. Ben de onlara elimden geldiğince organiğin en kralını yedirdim. Yedirmeye de devam edeceğim. Buna Allah şahidimdir. En güzellerini yapmaya da devam ediyorum. Edeceğim de.
Evet. Şimdi bir emek veriyorsunuz. Büyük bir mücadele. Malum, gerçi bunu ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama çalışan insan bulmak dahi maalesef problem. Toprağı işlemek ayrı bir mücadele istiyor. İnsanların toprağına küstüğü, ardını döndüğü bir dönemdeyiz. Ben Şefaatli denildiğinde şeker pancarından ayçiçek çekirdeğine, yine çok geçmiş zamanlarda domatesine çok çeşitli ürünlerin yetiştiği bir diyar burası.
Hı hı.
Ama insanlar toprağına küsmüş, sırtını dönmüş, gitmiş. İşte tam tersi toprağa yönelmiş.
Yani bu mücadele zor. Güne kaçta başlıyorsunuz? Nasıl başlıyorsunuz? Sabah yani ben baktım böyle etrafa. Çok geniş bir arazi. Hiç uyumamak gerekiyor neredeyse bunun için. Hayat nasıl başlıyor, nasıl bitiyor?
Kesinlikle.
Akşama kadar biraz anlatırsak. Süreç nasıl?
Valla şimdi sabah <clears throat> 6.30'da bir kere biz mecburiyetten kalkıyoruz. Buraya geliyoruz. Kahvaltımızı sabah burada yaptıktan sonra işe bir dalarız. Bir bakmışım ki akşam olmuş. Nasıl oldu vallahi biz de bilmiyoruz ama yorgun bir şekilde ama evime de huzurlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde gidiyorum. Zor. Buranın işi çok çok zor ama sevmek gerekiyor. Sevmezsen olmuyor. Seveceksin bu işi. Biz böyle hanımla ilk başladığımda yapmaya başlayınca vallahi insan bir çocuğunu sever ya. O küçükleri hele benim hanım daha çok sever. Ya bir çocuğa yaptığı şefkat gibi seviyor ürünleri ya. Biz de böyle. Bunu seveceksin. Sevdiğin zaman var ya, bunu yaparsan şefaatte yani olmayacak bir şey yok. Bu bende kalmasın. Ben burada çok insana bunu yaptırdım. Öğrettim. Hatta şunu söyleyeyim. Genele ben fide de veriyorum. Yozgat'ın çevrelerine doğru buraya. Şefaat'te bütün insanlara da bunu ben öğrettim.
Evet.
Tamamen öğrettim.
Biz ne üretiyoruz burada? Önce insanlara onu bir anlatalım. Şimdi karpuzdan başlayalım aslında. Biz bunu haber de yaptık kısa bir süre önce.
Bu
Bu karpuzun özelliği nedir? Yozgat'ta böyle bir karpuz yetişir miymiş?
vallahi şimdi oluyormuş. Ben de ilk ektiğimde
Bir tereddüt ettin mi diyorsun?
vallahi tereddüt ettim, korktum. Zaten ben ilk ürünlerim var ya, önce korkarım. Olacak mı olmayacak mı? Beğenecekler mi beğenmeyecekler mi? Artık onları açtım. Bu ilk karpuzum. Bunu yıllar önce ektim. Hemen hemen bu 13-14 yıldır ekerim bunu. Siyah karpuzda 4-5 yıldır yaparım.
Burası Hamzalı Köyün Mehmet abi Çamlık TV'den.
Karpuzlarım ikisi de tuttu. Hani demiştiniz ya Diyarbakır'a rakip kim diye.
Evet.
Bu da o karpuzların içinden.